Faiz ne kadar?
Mevduat faizlerindeki yükseliş tahmin edileceği gibi devam ediyor. yüzde kırk beşe geldi. Şu anda biraz yüksek tutarlarda, biraz küçük bankalarda bulunabilecek bir ayın üzerindeki vade için bulunabilecek faiz. Geçen hafta yükseliş başlamış, kıpırdama başlamıştı faizlerde, mevduat faizlerinde ve devam edeceğini bekliyorduk. Çünkü Merkez Bankası Başkanı'nın kendisi demişti geçen hafta Perşembe günü enflasyon raporunun sunumunda faizler, mevduat faizleri biraz yükseldi demişti ve yükselişin devam edeceğini söylemişti. Likidite sterilizasyonunu ön alıcı bir anlayışla devam edeceğiz demişti. Ben de bunu tercüme etmiştim. Yani piyasadaki fazla Türk lirasını çekecek ve yine mevduat faizlerinin yükselmesi için başka bir takım önlemler de alacak. İşte zorunlu karşılıklara faiz vermesi gibi Merkez Bankası'nın bankaların kendisine koyduğu paraya. Şimdi teknik detayına girmeyelim ama Merkez Bankası'nın niyeti bu. Merkez Bankası'nın niyeti düşmüş olan, yani geçtiğimiz yılın sonunda yüzde elliye kadar yükseldikten sonra bu senenin başından itibaren işte yüzde kırkın altına kadar gerileyen mevduat faizlerinin yeniden yükselmesi ve işte bu yönde önlemler alacak, almaya başladı ve ilk etkileri de gördük. Geçen hafta zaten bir iki puanlık yükselişler vardı mevduat faizlerinde ve yeni haftanın ilk günü küçük bankalarda yüzde kırk beş civarında faiz şu anda bulunabiliyor. Daha büyük özel bankalarda şu anda yüzde kırk civarında, işte yüzde kırk, kırk bir, hatta bazılarında hala yüzde kırkın altında faizler şu anda bulunuyor. Ama onlarda da önümüzdeki günlerde yine yükseleceğini söyleyebiliriz. Tabii ki bunlar yeni ilk kez müşteri olacaklar için değil, onlar için biraz da özel faiz veriyor tabii ki bankalar. Ama daha sonra vade bittiğinde yeniden piyasadaki ortalama, kendilerindeki ortalama faizi dönüyorlar. E bu arada yine K K M kur korumalı mevduat müşterileri de eğer T L'ye geçeceklerse bankalardan yine özel, güzel bir seferlik iyi bir faiz bulabiliyorlar. Onları katmadan söylüyorum bu faiz oranlarını. Yani yüzde kırk beşe kadar çıktı dediğim onların içinde olmadığı ortalama faiz oranları. Onları da kattığımızda onu Merkez Bankası izliyor. Piyasadaki bankaların verdiği ortalama faiz işte burada görüyorsunuz. Geçen haftanın sonu itibariyle yüzde kırk üç nokta seksen dokuz bir aya kadar vadeli mevduata bankaların verdiği ortalama faiz. üç aya kadar vadeli mevduata verdikleri faiz ise işte bu asıl bir ayın üzerinde, üç ayın altında yüzde elli bir. Önceki hafta yükselmiş. Ama dediğim gibi bu şu anda bankalarda bulabileceğiniz faiz değil. Yani burada işte K K M mudileri var. İlk kez müşteri olacak olanlar var. Dolayısıyla burada bir paçal yapıyor Merkez Bankası. Ama gerçekte en iyisi, en kabadayısı yüzde kırk beşe bir ay vadenin üzerinde, üç ay vadenin altında gelmiş durumda. Kredi faizleri ise çok yüksek ve bireysel kredilerde faizler yükselmeye devam ediyor. Bunu da Merkez Bankası izliyor. Burada işte görüyorsunuz ihtiyaç kredisi yüzde altmış birin üzerinde çıktı. yüzde altmış bir nokta on sekiz. Bu gerçekten çok yüksek bir faiz.
Ticari kredilerde yani bir miktar bunu aslında düşüş olarak değerlendirmemek lazım. Hala yüzde elli dörtte ama bunun üzerine ücretleri, komisyonlar eklediğimizde aslında yüzde altmış ve bu kadar yüksek faizden özellikle şirketler kredi kullanmak istemiyorlar. Yani Türkiye'de kredi kullanımı çok azaldı. Bu Merkez Bankası'nın yine bilinçli politikası, yani talebi baskılamak istiyor Merkez Bankası enflasyonu düşürebilmek için. Bunun yolu da işte faizleri yükseltmek ki şirketler, bireyler kredi kullanmasın ki talep azalsın. Bunun sonucunda da işte burada görüyorsunuz, bunu Perşembe günkü Merkez Bankası enflasyon raporundan aldım. Kredi büyümesi gerçekten de durmuş durumda. Burada gördüğünüz kırmızı çizgi ticari krediler, yani şirketlerin kullandığı krediler neredeyse tümüyle durmuş durumda büyümesi. Diğer yandan tüketici kredilerindeki büyüme de çok azaldı. Bireysel krediler biraz daha böyle hani sanki orada henüz daha hayat ışığı var gibi ama o da geçtiğimiz aylara göre, geçtiğimiz yıllara göre çok azalmış durumda bireysel kredilerin büyümesi de ve Merkez Bankası bunu daha da azaltmayı da istiyor. Yani biliyorsunuz yerel seçimler sonrasında kredi kartlarına önlemler getirecek Merkez Bankası. Çünkü kredi kartı kullanımı diğer kredi türlerine göre hala çok yüksek. Onu da azaltmak istiyor enflasyonu düşürebilmek için. Şimdi bir kere seçim sonrasında kredi kartlarında taksit sayısının azaltılması gibi yeni önlemlere hazır olun. Bunu belirtmek lazım. Ama şimdi yani burada görüyoruz aslında zaten Türkiye'de kredi kullanımı çok azaldı. Ve bu ne demek? Bu aslında Türkiye ekonomisinin durması demek. Çünkü pek çok sektörde işlerin krediye bağlı olarak döndüğünü biliyoruz. Bu evet belki Merkez Bankası'nın bile isteye yaptığı bir şey ama bunun bir takım olumsuz etkileri var. Birinci olumsuz etkisi konkordatoların patlamış olması. Konkordatolarda ciddi bir artış var ve yerel seçimler sonrasında daha da artacağı, iflasların yine yaşanacağı yerel seçimler sonrasında söyleniyor. Reel sektörde bu çok konuşulan bir şey. Yerel seçimlere kadar işte dayanabileceğiz. Ondan sonra eğer faizler düşmezse ya da ihracatçılar da şöyle diyor, kurda bir yükseliş yaşanmazsa o zaman biz küçülmeye gideceğiz diyorlar. Yerel seçimler sonrası için yapılan iddialı tahminlere işte döviz tarafında, faiz tarafında çok fazla prim vermemek gerekiyor. Günü gününe izleyeceğiz ve seçim yaklaştıkça bu konuda bir tahmin yapmaya ben şahsen çalışacağım. Ama şu anda henüz önümüzü göremiyoruz. Görebildiğimiz sadece Mart'ın sonuna, yani yerel seçimlere kadar. Yerel seçimlere kadar dolar elbette ekonomi yönetiminin kontrolünde kalacak. Nitekim kontrolünde bugün yine bir miktar yükseliş var. Bu kontrollü bir yükseliş. Kapalı çarşıda biraz üzerinde ne zamandır? Çünkü fiziki bir talep var. Vatandaşın talebi var. otuz lira yetmiş sekiz kuruştan bugün satabiliyorduk. Bu oradaki bürolara satış fiyatımız doları. Bu arada bugün ilginç bir gelişme. Euro biraz düştü. Yani otuz üç lira sıfır sekiz kuruşta şu an bankalar arası piyasada çok sınırlı da olsa bir miktar geri çekilme bugün gördük Euro'da. Yani dolar yükselişini sürdürdü ama Euro işi durakladı ve bir parça geriye gitti. Bunun sebebi Euro'nun dolar karşısında geriye gitmesi. bir sıfır yedi elli seviyesinin altına iner gibi şu anda Euro dolar paritesi. Zaten dolar geçtiğimiz haftalarda epey bir güç kazanmıştı Euro karşısında.
Ve yeni haftaya da Euro işte biraz daha geriye giderek yüzde sıfır nokta on beş civarında bir düşüş var Euro dolar paritesinde. Bunun sebebi şimdi biliyorsunuz son haftalarda Amerika'dan arka arkaya orada bir istihdam piyasasının çok canlı olduğunu gösteren veriler geldi. Mesela tarım dışı istihdam son açıklanan veri beklentilerin çok üzerinde geldi. Yani bir kere Amerika'da çarklar çok hızlı dönüyor. Onu işaret etti. Bir takım başka veriler de yine aynı şeye işaret etti ve şimdi yarın Amerika'da verilerin az solisti tüketici enflasyonu açıklanacak. Eğer o da yine beklentilerin üzerinde gelirse işte o zaman Fed'in bu beklenen faiz indirimi iyice ötelenebilir. Şimdi piyasalarda bugün itibariyle yeni haftanın ilk günü bu yarın açıklanacak olan verinin tedirginliği, endişesi var. Bu hem Euro'nun hem de bu arada elbette ons altının dünya piyasalarında biraz daha bugün güç kaybetmesine yol açtı. Çok fazla değil ama mesela bugün ons altın da o da işte yarınki A B D enflasyonunu bekliyor. Şimdi bu Amerika'dan arka arkaya gelen güçlü veriler, yani Amerikan ekonomisinde çarkların çok hızlı döndüğüne işaret eden veriler, Fed'den beklenen faiz indirimlerinin ötelenmesine yol açtığı için bir süredir zaten dolar bu yılın başından beri diğer paralar karşısında değer kazanıyor. Sene başında demiştik ki bu sene Euro'nun senesi olacak. Çünkü Fed daha önce başlayacak faiz indirimlerine ama şimdi öyle olmayacakmış gibi bir görüntü ortaya çıktı ve bu da sene başından bu yana dolara yaradı. Bu grafikte doların ve diğer para birimlerinin sene başından bu yanaki performansını görüyoruz. Ve gördüğünüz gibi değer kazanan tek büyük para birimi dolar. yüzde üçe yakın değer kazanımı var Amerikan parasında ve diğer büyük paraların hepsi değer kaybetti. En az değer kaybeden yine sterlin, İngiliz parası yüzde birin altında ondaki değer kaybı ama işte görüyorsunuz mesela Euro'daki değer kaybı yüzde iki buçuk civarında ve Japon yenindeki bu arada değer kaybı yüzde dördünün de üzerine çıktı. Japonya'da yeni Merkez Bankası Başkanı'ndan ultra gevşek para politikasından geri adım atması bekleniyor ama bir türlü o geri adımın atılacağı mesajı yeni başkandan gelmiyor ve işte bu da Japon yenine pek yaramıyor. Borsaya geçmeden önce Bitcoin'e bir bakalım. elli bin dolara geldi Bitcoin. Yeni haftaya da yükselişle başladı. Yükselişin arkasında iki temel beklenti, bir de konjonktürel gelişme var demiştim. Cumartesi günkü Kripto Cumartesi videosunda cumartesi günleri kripto paralara odaklanıyorum. Kanalda duruyor o video. İki temel beklenti, bir yarılanma Nisan veya Mayıs'ta gerçekleşecek olan. İkincisi endeks fonlarında E T F'lere para girişinin sürüyor, hatta artıyor olması. Ve bu arada bir de konjonktürel gelişme, Çin'deki yeni yıl tatili, yeni yıl tatilinde hep son dokuz yılın ortalaması Bitcoin ortalamada yüzde on bir yükselmiş. Bunlar Bitcoin yukarıya taşıyor, biraz daha taşıyabilir. O video kanalda dediğim gibi duruyor. Biz geçelim Borsa İstanbul'a, her gün videoların sonunda yaptığımız gibi. Borsa İstanbul'da da yükseliş trendi devam ediyor. Bugün bir miktar gevşedi. Bu dokuz bin yüz ellideki dirençte takıldı. Aşağıya doğru geldi öğleden sonra ama Günü en yüksek seviyeden kapattı. Ama bir sabahtan başlayalım. Sabah sıfır nokta doksan sekiz yüzde artı başladı borsa güne dokuz bin yüz otuz dörtten. Çünkü birincisi bu F on altıların alımında kongre süreci devam ediyor. Orada bekleme süreci var. İki hafta orada bir problem çıkmadı bugüne kadar. Bu olumlu olarak yorumlandı. Bu arada yabancı raporları geliyor borsaya dair. Onlar da olumlu genel olarak. Bunlar borsayı yukarıya taşıyor. Zaten yukarı trend var. O trend de devam ediyor. Bugün bütün gün boyunca dokuz bin yüz elli direnci etrafında dolandı. Bir ara dokuz bin seksen sekize kadar geriledi. Ama kapanış zirveden oldu dokuz bin yüz yetmiş dörtten ve bu T L bazında bugüne kadarki rekor seviye. Dolar bazında en yüksek seviye Eylül'de gördüğümüz üç yüz on iki dolar. O da dokuz bin altı yüze bugünkü kurla karşılık geliyor. Ona daha çok yol var. Oraya gelmeden önce yol üzerinde dokuz bin dört yüz otuzda bir direnç var. Onu geçmemiz gerekiyor önce. İşlem hacmi de bu arada artıyor. Bugün iki yüz altı milyar liraya kadar geldi BIST'ümde ki bu Eylül ayından beri en yüksek seviye. Sanayi endeksi yüzde iki ve banka endeksi ise gün sonunda yüzde üç nokta on yukarıdaydı. Aslında öğleden sonraya kadar banka hisseleri vasattı ama işte öğleden sonra İşçi'ye büyük bir alım geldi. Ve bu alımın kaynağı Bank of America'ydı. üç yüz on bir milyon liralık İşçi hissesi sadece aldı. İşçi'ye alım gelince Garanti ve Akbank'a da yine alım geldi. Kamu bankaları negatifte kaldı ama gün sonunda işte banka endeksi yüzde üç nokta on artıda. Pozitif bugün ayrışan sektörler işte bankalar, yanı sıra aracı kurumlar, İş Bankası iştirakleri, bilişim, geçen hafta olduğu gibi teknoloji ve pozitif ayrışan hacimli hisseler Tüpraş, Gübre, Aselsan, Vestel, Beyaz Eşya, Reeder, Turkcell, Hektaş, Koza Altın, Mia Teknoloji, Zorlu Enerji ve Otosan, Ford. Negatif sektörler bugün ulaştırma, havacılık, ticaret, spor ve şimdi negatif ayrışan da birçok büyük kağıt vardı bugün. Bu da ilginç bir gelişme. Yani genel olarak yukarı trendi devam etti. Ama bugün negatif ayrışan hisseler mesela Koç Holding, Sabancı Holding, Ereğli, Türk Hava Yolları, Kardemir, Bin Yatırım Holding, Emlak Konut, Vakıfbank, Halkbank, Astor olarak gün sonunda görünüyordu. Yarın sabah dediğim gibi yükselişin sürdüğünü görmek sürpriz olmaz. Yukarıda dokuz bin dört yüz otuzda bir direnç var. Önemli bir direnç. Aşağıda bu yükseliş trendinin ana desteği sekiz bin yedi yüz ellide ama ondan da önce sekiz bin dokuz yüzde bir desteğin daha olduğunu görüyoruz. Bugün netteki satıcılara baktığımızda Info Yatırım ve Bank of America, Info'nun yedi yüz elli sekiz milyon liralık nette satışı vardı. Karşılarında Deniz Yatırım yedi yüz altmış beş milyon liraya yakın, Gedik Yatırım'da üç yüz yetmiş altı milyon liraya yakın bugün alım yaptı. Deniz Yatırım, Vestel, İş Menkul, Türk Hava Yolları, Aselsan, Tüpraş aldı.
Karşısında Info, Türk Hava Yolları, Ereğli, Turkcell, Vakıfbank, Aselsan sattı. Para girişi olanlar İşçi, Vestel, Turkcell, Gübre, Hektaş, Reeder, Akbank, Enka, İşmenkul, Şişe. Para çıkışı olanlar T H Y, Binler Holding, Sahol, Tüpraş, Koç Holding, Ereğli, Batı Ege Gayrimenkul, Koza Altın, Koza Maden ve Bimaş. Akşamları yirmi otuzda buradayım. Abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Yarın tekrar görüşmek üzere.